<laughs> Evet, evet doğru. Doğru. Aa, öyle mi? Öyle mi? E, Galip de sizi görmekten çok mutlu olacaktır eminim. E, şu an pek müsait değil ama ben ileteceğim mutlaka.
Oh.
Evet. Yazıyorum. Ha bu um, şey, evet evet onun tam karşısı. Biliyorum, biliyorum orayı. Evet, tamam. Tamam. Ee, ne diyoruz o zaman? Yarın saat tam bir mi? Tamam, tam birde. Peki o zaman ben çok teşekkür ederim. Ne demek?
Kimdi o?
İşte sana anlattığım bu negatif enerji, pozitif enerji olayını hatırlıyorsun değil mi?
Ah, yani maalesef hiç aklımda kalmadı.
Galipciğim ben buna çok inanıyorum. Yani bak, dünyaya iyi bir enerji gönderirsen mutlaka aynı şekilde sana geri dönüyor. Al işte, al nihayet gerçek bir müşteri çıktı Galip. Ha, geçen haftaki olay yüzünden biliyorum.
Ah, bari hatırlatma. Her şey senin yüzünden oldu Hülya.
Galipciğim ben nereden bileyim kadın beni aramış yalvar yakar ağlıyor ne olur Osman Bey'i bulun. Ha, Osman Bey kediymiş. Ha, ben ne bileyim ben kocası falan zannettim. Ama olsun. Biz yaptığımız iyiliğin karşılığını şu anda alıyoruz.
Ee, iyi, tamam güzel. Ne istiyormuş peki?
Bilmiyorum yarın söyleyecek onu. Adı şey Musa Kilimder.
Aa, aynı isimde birini tanıyorum ama.
Adam seni tanıyormuş zaten. Aynı okula gitmişsiniz.
Musa Kilimder.
Ha, çok eski arkadaşız falan dedi.
Pehlivan Musa.
Oo, Galipçim de buradaymış.
Musa?
Musa derken.
Musa abi.
Özledi mi beni? Ya oğlum bu gene mi ellerini yıkıyor ya? Bu kaçıncı? Onuncu mu? Yoksa yirmi mi? Elleri tertemiz ama saçları yağlı bence.
Bence de. Hadi.
Ver bakayım saatini. Saatin de güzelmiş. Tam bir yirmi beş. Yani bıcı bıcı vakti.
Musa abi ne olur yapma. Saatim zaten iki dakika ileri bir işine yaramaz ki.
Mehmet koş kapıyı kapat. Kimse girmesin. Gel sen.
Peki peki şöyle yapsak. Sana saatimi veririm. Harçlığımın yarısını veririm. Bir de buldum. Bir yıl boyunca ödevlerin hepsini ben yaparım.
Hmm. Tamam, anlaştık. Ama önce bıcı bıcı vakti.
Elim acıyor.
Ay, ay Galip ne yapıyorsun? Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun sen Allah aşkına? Tamam gel. Ay aklın nerede senin ya?
Yine buldu beni.
Tırsıyorum, nedensiz değil, kabul edin. Bu dünya tekin değil, kimselerin derdi değil. Dışarıda kıyametler kopuyor. İşte bir havlu mikrop yuvası, o sevdiğin kedi. Pire torbası mutfak dediğin silah deposu dışarıda. Kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Mışıl mışıl uyuyorlar maşallah. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor.
Beni araya sıkıştırdığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim de Galip. Zaten saat üçte randevumuz vardı.
Ay, yani saat üçe kadar bekleyemezdim. Musa Kilimdir'i hatırlıyor musun? Hani sana bahsetmiştim.
Hmm. Tabii. Pehlivan Musa. Ortaokul sıralarında sana musallat olmuş. Tuvalette...
Bıcı bıcı. Yani e, birkaç kurbanından sadece birisiydim.
<sighs> O kadar güçlüydü ki kimse ona karşı koyamazdı.
Evet hatırlıyorum.
Dün beni aradı. Daha doğrusu Hülya konuştu. Bu öğlenleyin benimle buluşmak istiyor.
Peki ne istiyormuş?
Ne isteyebilir? Kaldığı yerden devam etmek istiyor belli ki.
Yapma Galip, kırk küsür yaşında adam yıllar sonra seni bıcı bıcı için arar mı hiç?
Aramaz mı diyorsun yani?
Aramaz tabii.
Yani ben a- a- anlatamıyorum. Bu, bu konu ne zaman açılsa zaten dilim dolanıyor. <sighs> Musa Kilimder. Benim hayatımı değiştirdi. Sadece benim değil, Belgin'in de.
Belki tanıyor muydu Musa'yı?
Hayır ama hayatının yarısı Musa'nın bende yarattığı bozuklukları düzeltmekle geçti. <sighs> Hayatımı mahvetti. Çocukluğumun karabasanıydı o.
Bak Galip, bu tür şeyler bir tek senin başına gelmiyor. Bana da ortaokulda kafayı takan bir çocuk vardı. Her çıkış saatinde peşime takılırdı. Ben
Pardon, sözünü kesiyorum. Sen gittin bunu babana anlattın. Ee, baban da korkma, bu korkuyla yüzleş filan dedi. Sen de korkunu yendin. Çocuk da sana musallat olmaktan vazgeçti. Harika. Çok güzel. Film gibi bir hikaye. Bugün saat tam bir yirmi beşte başım klozetin içerisindeyken senin bu anlattığın harika hikayeyi hatırlayacağım, oldu mu? Saatini bile ayarlamış. Saat tam bir yirmi beş.
biraz abartmıyor musun? Tamam o zaman. İptal et buluşmayı, gitme.
Yani Hülya'nın çenesinden kurtulabileceğimi mi zannediyorsun? Zaten bir aydır da hiçbir doğru dürüst iş gelmedi. <sighs> Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, bir rapor hazırlayabilirsin. Yani ben de o raporu alırım, Hülya'ya gösteririm ve bu işi yapmaktan da kurtulurum.
Galip böyle bir şey yapamam.
Aa, tamam. Haklısın. Ee, o zaman şöyle yapalım. Ee, e, ben zaten hazırlamıştım. Ee, şuraya bir imza atman yeterli olacak. Ee, sadece şuraya hiç kendini yormana gerek yok. Şuraya bir imza atacaksın.
Galip çok düşüncelisin ama bunu yapamam. Beden eğitimi dersin bu canım. Seni tanıdığım günden beri yıllardır bu adamı anlatıp duruyorsun. Hatta bazı bazı onunla ilgili korkunç rüyalar gördüğünü de biliyorum. Bence bunu bir fırsat olarak değerlendir.
Fırsat derken?
Evet, yıllar sonra bu sorunundan tamamen kurtulabilmen için bir fırsat.
Aa, haklısın. Ama önce şunu bir imza. Küçük bir imza.
En derin korkularınla